Merhaba arkadaşlar, bugün size A101'de satılan porsiyonluk güveçlerle ilgili bir video paylaşıyorum. Elektrikli fırınlarda ve ekmek fırınlarında kullanılabiliyormuş arkadaşlar. Bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş. 11 lira gibi bir fiyatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Fırında sütlaç için kullanılabilir, porsiyonluk güveç için kullanılabilir arkadaşlar. Aynı zamanda A101'de porsiyonluk güveç haricinde güveç tencere de vardı. Sizlere A101'de satılan porsiyonluk güveçlerle ilgili bir video paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.